Burada bastım. Evet. Şimdi ona göre davranın. YouTube'a koyacağım bunları ha. Tamam mı? Zaten hepiniz yakışıklısınız.
Hocam.
Kameraları da açın bakayım. Ayşenur, Baran, Sel, Ege, Zeynep. Kameralar açılsın. Ünlü yapacağım sizi. Belki re- reklamlarda oynarsın. Belli mi olur? Kazanırsın.
Direkt
elli bin T L verirler bir reklam. Bak Ayşenur ne kadar tatlı bir kız. Bunu ben reklamlarda oynatmayacağım da ne yapacağım ben? Bu Ayşenur gibi ben şey mi bulacağım?
Hocam, hocam reklamlardan gelen parayla komisyonumuzu alırız.
Tabii canım. Aa, ayıp ettiniz.
ben
Tabii canım.
hocam şimdi oradan elli bin lira kazansak hocam <laughs> dünyalar
Biz bölüşürüz, bölüşürüz. Siz rahat olun. Bölüşürüz.
<laughs> şey gibi oldu hocam.
Evet.
Mafya gibi oldu. Aklıma niye geldiyse bu.
Şimdi e, ekranı tekrar <clears throat> paylaşalım. Evet. Siz benim çocuk yıldızlarımsınız. Şimdi bilimsel.
Hocam reklam için telefonu kayıt almışsınız şu an.
Evet, söz hakkı verdiğim konuşuyor. Söz hakkı vermediklerim sonsuza kadar susuyor. Yoksa ben buradan sustururum. Böyle kamera şeyin sesini kapatırım ha. Şimdi bilimsel gösterimi yazdık. Yıldızı da koyalım. Tanım yapacağız şimdi. Evet, Selim Kutay geldi. Arkadaşlar, bir ondalık sayıyı pek çok biçimde gösterebiliriz. Ama bilimsel gösterim bir tanedir dedik değil mi? Bir ondalık sayıyı sayıyı pek çok farklı biçimde biçimde gösterebiliriz. Ancak <clears throat> bilimsel gösterim bir, bir tek şekilde gösterilir. Bir bilimsel gösterim bir tanedir. Bir tanedir. Mesela ne demek bu? Farklı şekilde göstermek ne demek? Hemen bak yapalım. beş yüz altmış iki virgül dört çarpı on üzeri sekiz olsun. Bak şimdi ben bunu, bakın bakayım buraya yazmayın. Rahat. Ya ben izin vereceğim yazmanızı, yazmaya boş ver. Ben vereceğim izin. Şimdi bak ben bu ondalık sayıyı virgülü bir basamak geriye kaydırırsam şöyle bakın şimdi. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Ne oluyordu? Virgül buraya doğru kayarsa hop bu da ne oluyordu? Artıyordu değil mi? Hatırlayın bunları yaptık değil mi? Bunu hatırlıyor musunuz?
Evet.
Hı?
Evet hocam.
Ve virgül, peki virgül bu tarafa kayarsa ne oluyor? Derece az, azalıyor muydu? Böyle mi oluyordu? Bu şekilleri hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet hocam.
Süpersiniz hatırlıyorsanız. O zaman hemen virgülü sol tarafa kaydırıyorum. Şurada gösterdiğim gibi kalem alalım. Sol tarafa kaydırıyorum. Sol tarafa kaydırsak derece artıyormuş. Bakın kaydırıyorum. Kaydıramadım. Heh, şimdi kaydıracağım. Bak şimdi beş, altı, kaydırdım buraya geldi. yirmi dört oldu. Gördün mü?
Evet. Efsane kaydırırım. on üzeri sekiz. Değil mi? Niye? on üzeri sekiz mi?
Evet hocam.
Bak evet diyorlar. Vallahi duvara kapatacak.
Sekiz. Sekiz. Hocam sekiz.
Oğlum burada sekiz zaten. Kaydırdık yine sekiz mi oluyor ya?
Ha yok hocam pardon.
Ne dedik burada, oku boşuna mı çizdim ben? Hasan ne oluyor? sekiz mi yazacağız?
Hocam dokuz.
Hayır yazmadım.
Kaç yazacağız?
Dokuz.
dokuz yazacağız. dokuz. Kaydırdık çünkü. Dikkat! Komşular gelecek şimdi niye bağırıyorsun diye. beş virgül altı yirmi dört çarpı on üzeri kaç yazacağım buraya?
Hayır.
dokuz mu yazacağım?
Hayır hocam.
Hayır. Kaç yazacağım? Ee, Umut.
On.
On.
Umut. on. Süpersin. Sarp da geldi. on. Peki bu ne oldu? Bu bilimsel gösterim oldu mu? Aman Allah'ım. Bu bilimsel gösterim oldu ya. Bu bilimsel gösterim. Neden? Neden bilimsel gösterim oldu bu?
Çünkü e, bir ile on arasında.
Çünkü virgülden önceki sayı, yani şuradaki arkadaş A dediğimiz sayı ondan küçük ve birden büyüktür.
Büyük.
Allah'ım. Değil mi? Bak bu virgülden önceki sayı beş. Burada bu bilimsel gösterim mi arkadaşlar?
Hayır.
Hayır.
Değil. Sakın ha buna bilimsel gösterim demeyin. Demek ki bir ondalık sayı birden farklı yöntemle gösterilebiliyormuş. Ama bir ondalık sayı bir tek bilimsel yöntemle gösterilmiş. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Hadi yazın şimdi bakalım.
Hocam ben yeni geldim de dersi üçte sanıyordum ben.
Saat e, aynen biraz erken aldım. E, ortak yaptım.
Evet hocam, nereleri yazdınız?
Efendim?
Bir şeyler yazdınız mı? Şimdi mi yazacaksınız?
Şimdi yeni başladık zaten. <clears throat> Bilgi vermek. Bak şimdi sen e, neydi? Kim konuştu şu an?
Sarp hocam.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Bugün ben ortak sekiz B ve sekiz C'ye ortak ders yaptım. Bundan sonraki derslerimde sekiz B'ye, sekiz C'ye, sekiz A'ya ayrı ayrı yapacağım. Ama dört ders yapacağım. Ama e, bir de Ebru Hoca yapacak sizlere ders. Ebru Hoca'nın yaptığı ders ortak olacak. dört saat o yapacak, dört saat ben yapacağım haftada. sekiz saat ders alacaksınız. Ebru Hoca'nın yaptığı dersler genel tekrar olacak. Geçmişe yönelik. Ben size öğretiyorum ya konuyu. O da en baştan bir hız soru çözecek, genel tekrar yapacak. Bakalım ne seviyedesiniz? Zor sorular çözecek, tamam mı? Çıkmaya aday sorular, denemeden sorular çözecek. Ee, beraber tartışa tartışa soru çözersiniz orada. Tamam mı? Ben de konu ilerleyeceğim. Ben üslü sayıları, köklü sayıları işte böyle ilerleyeceğim. Ee, yeni gelenler olacak ya aramıza. Bu yeni gelenler için de telafi hatta şu anda var. Yeni gelenler için telafi eğitimi demiştik. İşte bu telafi eğitimi yapacak e, Ebru Hoca. Aynı zamanda eski dinleyenler de, eski öğrencilerimiz de tekrar etmiş olacak.
Ha, tamam mı?
Tamam hocam da şu an burayı mı yazıyoruz?
Evet, burayı yazıyor. Şu an bu kadar yazdık zaten. Fazla bir şey yazmadık. Bu, bu kadar. Yeni başladık.
Hocam bir de şey bilimsel gösterimin altında ne yazıyor okuyamadım da ben.
Ee, bir büyük eşittir A. Şu kısmı diyorsun değil mi? Ha, bak anlamadığın yeri böyle çizebilirsin. Kutu içine alabilirsin sen de. Ben hatta kimin yazdığını görme özelliğini aktifleştireyim bir dakika. Evet, şimdi yaz bakayım. Ekranı bir çiz bakayım şimdi. <clears throat> Heh, Umut yazdı şu an. Anlamadığınız yerleri çizin. Burada ne yazıyor diye böyle yuvarlak için alın falan. Ben söyleyeyim size. Ben soruları size de çözdüreceğim zaten. Hadi diyeceğim Umut sen çöz. Ekranda Umut'un yazdıklarını göreceğiz. Yanlış bir şey yaparsa ben buradan müdahale edeceğim. Böyle daha verimli ders işlenir. İlerleyen dönemlerde böyle ailenize grafik çizim tablet falan almasını söyleyeceğim zaten. dört yüz elli lira. Şöyle, şöyle bir tablet alacaksınız. Bakın, bakın ekrana. Görünüyor mu? Şu alet görünüyor mu?
Evet.
Görünüyor hocam.
Bu böyle bunun biraz daha küçüğünü alırsınız. dört yüz elli lira. Ben bunu bin liraya aldım. Bundan gerek yok size. Ben e, siz dört yüz elli lirasının daha böyle küçük yarısı kadar. Onu alsanız böyle yaza yaza, bu da kalemi bakın. Yaza yaza Emre hocam ben burayı anlamadım diye kolayca soracaksınız. Hadi diyeceğim Ayşenur sen çöz. Ayşenur böyle yazarak çözecek. Ben de bilgisayarda herkes görecek Ayşenur'un yaptığını. Diyeceğim ki hani okulda tahtaya kalkıp da tahtada çözüyorsunuz ya, onun gibi olacak. Yanlış yaptığın yerde müdahale edeceğim. E B A'nın derslerinde bunu yapabiliyor musunuz? Size ekrana yazdırıyorlar mı? Biçimde yazıyor.
Hayır.
Evet hocam.
Orada biçimde yazıyor.
Hocam bize mikrofon açtırmıyorlar. Ne diyorsunuz hocam?
He?
Bize mikrofon açtırmıyorlar.
Niye?
Ses
Bilmiyorum ki.
Çok
çıkıyor diye.
Mikrofon açmaya çalışıyorum da.
kalabalık mı? elli altmış kişi oluyor. elli altmış kişi varsa o yüzdendir.
O
Hayır hocam, on beş kişi.
Hocam ne yazıyordu orada?
üç sınıf on kişi
Orada biçimde yazıyor. Biçimde.
Tamam hocam.
Biçimde. Şimdi on beş kişi, e, o zaman siz de gürültü yapmayın. Şimdi her öğrenci olduğu için orada yapma, e, şimdi dersi
Hocam mikrofonun sesinden çıkıyor. Böyle cız diye bir ses geliyor. Öğretmen de onun için kapatıyorlar.
He. Ya neyse işte yani sen nerede memnunsan oradan ders dinlersin. Yani çok da şey değil. Derse katılmasan da niye katılmadın diye çok şey yapmazlar orada. Yoklama alıyorlar mı?
alıyorlarmış.
Ha.
Anladım.
Yine katılmaya çalış. Ya derslere katıl. Derslere katılmayıp ne yapacaksın? Oyun mu oynayacaksın? Ödevlerini yoksa ödevlerini yap. Ya bu yıl kendinizden fedakarlık edin. Bol bol ders dinleyin, derse katılın, soru sorun. Yani kendinizi bu yıl geliştirirseniz güzel bir liseye gidersen var ya, lisede dört yıl boyunca o spor salonu vardır, ne bileyim yemekhanesi vardır ama eften piften bir liseye gidersen hayatın zehir olur söyleyeyim sana.
Hocam,
Hocam bir de e, bazı liselerde hafta sonları spor salonu açıkmış.
Aynen. Güzel bir liseye git.
hocam ben dün
Evet.
Hocam ben dün e, oturdum bütün ödevleri falan bütün her şeyi sıfırladım. Testleri, ödevleri, bütün her şeyi.
Aslanım benim. Tamam. Bizde bende arkadaşlar ödevlen, e, ödüllendirme sistemi olacak biliyorsunuz. Ödev coin. Ödev coinleriniz bitir, birikecek. Yıl sonunda bir kişi PlayStation kazanacak. Bunun garantisini veriyorum. Öğrencilerim arasından. Sarp orada bir büyük eşittir A yazıyor. Şu yuvarlak A, A sayısı bu. Tamam mı? Şöyle yapayım bir dakika. Şurada bak.
Hocam o büyüktür değil mi?
Bir büyük eşittir.
Pardon. Küçüktür de hocam.
Şöyle, şöyle düşün. Nereden baktığına göre değişir büyüktür küçüktür olması. Şimdi bir şöyle şuradan dersen küçüktür. Tamam mı? Bir A büyüktür ama. A'dan bakarsan büyüktür. Tamam mı? Şuradan bakarsan şöyle şuraya çizgi koyarsan değil mi? Büyüktür. A sayısı birden büyük demek bu. Tamam mı? Yani bir küçüktür de diye söyleyebilirsin. A sayısı birden büyük, ondan küçüktür. Tamam. Birden büyük eşit, pardon birden büyük değil. Birden büyük ve eşit. Eşitlik de var. Yani A sayısı ne olabilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olabilir. Bunların dışında A sayısı olursa iki basamaklı bilimsel gösterim olmaz. Tamam mı? A eşittir on, on bir olamaz. Bunları da yazın. Evet. Bilimsel bir.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Tabii bir şey sor.
Hocam bir şey diyebilir miyim?
Evet, buyur, söyle bakayım.
Hocam bilimsel gösterimleri yine adını anlatma şansınız var mı?
Efendim?
Bilimsel gösterimleri yine anlatma şansınız var mı?
Tabii anlatacağız yine. Zaten şu an daha yeni anlatıyorum ya. Yine söyleyeceğim. Hemen bir hızlıca geçelim birazdan.
Tamam hocam.
Ee, Ebru Hoca var ya, yeni gelenler için o bir daha anlatacak zaten. Böyle EBOB'u, EKOK'u, çarpanları ayırmayı, üslü sayıları, bilimsel gösterim, her şeyi o bir daha anlatacak zaten. Ben şimdi tekrar bir geçeceğim üstünden. Bilimsel gösterim çok basit. Bak dinle. Bir A sayısı bir büyük eşittir A küçük eşittir on yazdık ya bak şurada görüyor musun? Olmak şartıyla dedik. Şu bilimsel gösterimdir bak. Bunu sen ezbere bileceksin. Bu ne demek? Bak şimdi yedi virgül altı iki, yedi virgül yüzde altmış iki çarpı on üzeri dört mesela. Tamam. Bu bir bilimsel gösterimdir. Çünkü virgülden öncesi tek basamaklı. birden dokuza kadar. Öyle değil mi? Virgülden önce ne varsa orası tek basamaklı olacak. Mesela bu alt, şöyle diyelim yetmiş altı virgül iki olsaydı çarpı on üzeri ne olacak? Sol sağ tarafa gittiği için azalacak değil mi? üç. Bu bilimsel gösterim değildir arkadaşlar. Kim sormuştu demin? Selim mi?
Evet hocam.
Selimci bak Selim. Bu yetmiş altı virgül iki bilimsel gösterim değil. Neden? Virgülden öncesi iki basamaklı çünkü. Anladın mı?
Bilimsel gösterim olabilmesi için bu A sayısı, A sayısı dediğimiz virgülden önceyi kapsıyor. Tamam mı? Şu, şu şey şuraya açıklıyorum bak. Bu hashtag koyduğum yere açıklıyorum. A sayısı bir ile on arasında olmak şartı var. Şu şekilde gösterilecek. Bunlara bilimsel gösterim diyoruz. A sayısı burada ne? yetmiş altı. Virgülden önceki kısım A sayısını temsil ediyor. Tamam mı? Bak mesela şu Sarp. Bu bilimsel gösterim mi?
Hangisi hocam?
Bu. Şu an en son çizdim bak aşağıda. Tekrar çizeyim mi? Bak.
Olur hocam, görmedim.
Kırmızıyla çiziyorum. Bak şimdi Sarp. Aşağıya bak. Gördün mü? Bu bilimsel gösterim mi?
Evet hocam.
Hayır.
Hayır.
Değil. Neden? Çünkü bak.
Çünkü hocam bir ile on arasında değil. Ay bir ile dokuz.
Evet, virgülden önceki sayı elli altı. Gördün mü Sarp? Bu bir ile on arasında mı Sarp? Burası bir ile on arasında bir rakam olmak zorunda. Rakam olmadığı için bu bilimsel gösterim değil. Peki Sarp bu bilimsel gösterim mi? Pardon Sarp demişim ya. Selim. Sarp nereden? Ki demin kim sordu?
Hocam ben sordum.
Selim. Bu bilimsel gösterim mi?
Evet hocam.
Evet, anlamışsın. Tamam. Neden bilimsel gösterim? Sesleri açın ya. Sesleri hemen niye kapatıyorsunuz ya? Arkadan ses mi geliyor? Ne oluyor? Bir şey, odanız sakinse sesi kapatmayın.
Hocam
Evet, ses.
ondan küçük.
Evet. Sesleri herkes açabilir. beş ondan küçük olduğu için aynen. Oradan sesi açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Boşuna uğraşıyorsunuz yani. Sesler açık olsun. Zaten konuşmuyorsunuz değil mi? Şimdi diğer hocalar kızıyor olabilir. Şeydeki, E B A'daki. Sesi kapat, sesi kapat. Bence kapatmana gerek yok. Çünkü o anda ben sana sorduğumda o anda bana dön. Oradan tekrar basıyorsun, açıyorsun, kapatıyorsun. Eğer odanda bir kuş yoksa, odanın kenarında E beşe yakın değilse, o otobüs sesleri falan gelmiyorsa, gürültülü bir ortamda değilsen sesin açık olabilir. Gürültülü bir ortamdaysan kapat. Tamam. Çünkü ben mesela Deniz diyorum. Deniz orada mısın?
Evet hocam, buradayım.
Hemen söylediğim anda bana dönmen lazım işte bu şekilde. Tamam. Evet. Ege, Zeynep ve Burak. Siz de sesleri açın. Eğer odanız gürültülü değilse. Sarp yine aynı şekilde.
Hocam benim dışarıdan şu an çok ses geliyor. O yüzden kapadım.
Tamam.
Sen konuşurken pek bir ses gelmiyor ama haberin olsun. Mesela sen sen ses duyabilirsin dışarıdan ama biz onu pek duymuyoruz. Bilgisayar dışarıdan gelen sesleri pek algılamıyor. Yani odanda kuşmuş yoksa, kuş çok öter, ses yapar.
Tamam hocam.
Odanda kuş yoksa açık durabilir ses. Dışarıdan çok ses gelmiyor çünkü. Bilgisayar onu almıyor. Evet.
Hocam.
Geçeyim mi? Yazdık herhalde.
Geçebilirsiniz hocam.
Şimdi arkadaşlar o zaman biraz soru yapalım. Hı. Hmm. Karışık sorular çözelim mi o zaman?
Hocam sekizinci sınıf konusu mu?
Efendim?
sekizinci sınıf konusu mu bu hocam?
Anlamadım ki.
sekizinci sınıf konusu mu?
sekiz. Sen kaçıncı sınıfsın? Evet. Sen sekiz değil misin?
sekiz mi hocam?
Tamam. Sesin biraz büyük gibi geldi. <laughs> Kim konuştu şimdi? Dur.
Hocam geçen geçen
Yanlış gruba mı ekledim diyen bir ara. Ekledim diyen.
hocam geçen sene ben bu okuldan ayrılmadan önce hocam okulun eee, şeyi danışmanı beni ar- bizi aradı hocam.
Evet. Evet.
İşte hani Deniz'i aramızda görmek isteriz falan diye. Babam da dedi yani zaten Deniz dedi üç senedir de sizin öğrenciniz ya dedi. Daha öğrencinizin kim olduğunu bilmiyorsunuz dedi.
Evet. Ben üç seneden beri değil, bir ayda soruyor öyle. İşte yavaş yavaş öğreniyorum ben de. Ee, artık yavaş yavaş öğreniriz biz de. Bir, birkaç ay öğreniriz hep, hepinizin isminize, şeyinize. Şimdi beş, e, A ve B birer tam sayıdır. Soru şu şekilde arkadaşlar. A ve B birer tam sayıdır. Yazıyoruz. beş üzeri üç A eksi on iki eşittir yedi üzeri altı artı iki B. Eşitliği verildiğine göre. Yazın biraz daha büyük yazayım mı? Görebiliyor musunuz? Verildiğine.
Hocam görüyoruz, iyi bence.
Verildiğine göre
Ve B,
A artı B kaçtır efendim?
A ve B birer
Birer tam sayıdır.
dur.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Hani şimdi A, mesela atıyorum hocam A altı diyelim. altı kere üç on sekiz mi yapıyoruz yoksa A, A'yı üçün yanına koyuyoruz otuz altı mı yapıyoruz?
altı kere üç on sekiz yapıyorsun. Şimdi şöyle bakın. Bu arada beş üzeri bilmem kaç eşittir yedi üzeri bilmem kaç diyorsa bu durumun eşit olabilmesi için sadece ve sadece beş üzeri sıfır ve yedi üzeri sıfır olabilir. bir eşittir bir diyebilirsin. Başka hiçbir durumda bu birbirine eşit değildir, öyle değil mi? Sadece dereceler sıfırsa bir eşittir bir sağlanır. Başka hiçbir şey yazdığında bu eşitlik olmaz. O zaman ne diyecekmişiz çözümde? üç a eksi on ikiye biz, buna on dakika kalmış. üç a eşittir on ikiye biz sıfır diyeceğiz. Sonra bir de sonra bir de şöyle bölelim. Tamam mı? Bir de hemen diyeceğiz ki altı artı iki b sıfır olabilir.
Hocam ben buldum herhalde.
Sonra a eşittir. Buradan üç a eşittir on iki olur. on ikiyi karşıya gönderirim çünkü. Eksi on iki artı on iki olarak geçer. İşaret değiştir, eşitliğin diğer tarafına geçirirken işaret değiştiririz değil mi? Sonra her iki tarafı üçe bölmek zorundayım a'yı bulmak için. Bu üç ile bu üç birbirini sadeleştirsin diye böldüm ve gitti. A buradan on iki bölü üçten dört çıktı. A'yı dört buldun mu sen de?
Hocam ben e, birinci cevabı buldum.
Kaç buldun?
E, bir.
bir mi buldun? Umut. bir, Umut bir bulmuş.
Normal bir hocam.
Tamam bakalım şimdi. Evet bir büyük ihtimalle. Şimdi bunu da yine iki b'yi karşıya gönderiyorum. iki b karşıya altı eşittir eksi iki b olarak geçer. İşaret değiştirerek geçer. Pozitif negatife döndü. Şimdi b'yi bulmam gerek. Nasıl bulurum? B'nin başında ne varsa onu yok etmem lazım. Nasıl yok ederim? Bölerek.
Her iki tarafı eksi ikiye bölerek.
ikiye bölerim. Her iki tarafı eksi ikiye böleceğim yalnız. Tamam mı? Eşitliğin bir tarafını böldüysen diğer tarafı bölmemezlik yapmayacaksın. Böldüm. Bununla bu gitti. Burada sadece b kaldı.
Bir.
Eksi altıyı eksi ikiye bölersek eksi üçtür.
Eksi
A artı B nedir o zaman?
bir.
dört artı eksi üç. İki işaret burada artı ile eksi yan yana gelince eksi olur değil mi? dört eksi üç eşittir birdir. Cevap bu arkadaşlar. Tamam. Bunu buradan sileyim zaten siz yazarsınız. İkisinin toplamının bir olduğunu yazarsınız. Toplam istemiş bizden. sekiz dakika kalmış. Çok hızlı geçmiyor mu dersler sizce? Bana öyle geliyor.
Evet hocam.
Hocam.
Hocam soruyu tekrar anlatabilir misiniz?
Benim de
Tamam hemen anlatacağım. Yazsın arkadaşlar. Sileceğim çözümü tekrar anlatacağım.
Ayşenur sen coğrafya şey e, şeyin kızı mıydın sen? Sosyal hocasının kızı mıydın?
Hayır hocam.
Ha, yok karıştırdım ben, tamam. Sosyal hocanın kızı yediye yediye gidiyordu ya. Pardon pardon. Şimdi orayı anlatacağım Sarp. Herkes bir yazsın.
Hocam orada ne yazdığını göremedim ben.
bir eşittir bir yazıyor orada.
Hocam altında virgül var.
Yok o, elim o şey değmiş. bir eşittir bir. Şurada virgül olmaması lazım. Kalem değmiş oraya. Şurası bir eşittir bir eşittir bir arkadaşlar orası. Evet. Ayşenur senin e, sen hangi şehirden katılıyordun?
Ankara'dan hocam.
Ankara'nın taşına bak. Gözlerimin yaşına bak. Evet Umut.
Tamam hocam.
Sen İstanbul'daydın. Deniz de İstanbul'da, Maltepe'de.
Ben İstanbul.
Ege, Sarp. Ege nerede?
Buradayım hocam. Ben şeyde normalde Kocaeli'den şey yapıyorum hocam ama
Oradasın biliyorum. Elden yarışma yarışmamıza katılıyorsun. Seni bir görelim ya. Kamerayı aç bakayım.
şu anda hocam Ankara'dayım.
Ankara'da mısın? Kameranı bir aç bakayım. iki bölü orada Sarp, orayı ben e, tekrar şey yapacağım. Orada hani üstünü çizdik ya, o yüzden göremiyorsun. Yani dur orayı göstereyim tekrardan. Orada şey yazıyor Sarp. Bak. Eksi iki b bölü iki. Sonra ikiler sadeleşiyor ya orada. Sarp'ı da görelim. Sarp da kamerasını açsın.
Bende kamera yok hocam.
Tamam. Hasan, aa, Hasan'ı biliyoruz zaten. Hasan benim adamım. Burak, Selim, Zeynep, Baransel. Kameralar açın göreyim bakayım sizi.
Hocam benimki şeyli yani arızalı kaç birkaç gündür.
Tamam. Kim kimin arızalıydı? Kim ismi ne? Baran mı?
Hocam Selim.
Selim'in arızalı. Baran ve Zeynep. Size görelim. Gençler. Baran açtı. Tamam. Baran sen nereden katılıyordun?
Hocam ben İstanbul'dayım.
İstanbul.
Neresi İstanbul'un?
Esenyurt hocam.
Efendim.
Esenyurt mu? Ben de Esenyurt'tayım. Esenyurt'un neresinde? Lan benim sitede misin yoksa?
Hocam
Baş.
Yok hocam, ben sitede değilim.
<laughs> Neredesin? Esenyurt'un neresindesin?
Kıraç hocam.
Kıraç. E ben de Kiptaş dörtteyim bu depo durağında. Sana kitap hemen getiririm o zaman. Öyle adresine kargolamaya gerek yok. Sana ben e, ödüllü soru sorduğunda bilirsen kitap gönderiyorum çocuklara. Gelirim sen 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 gelir alırsın ya da ben gelirim.
Hocam, hocam benim kalem işi ne oldu ya?
Senin hangi kalemdi? Ha sen
Ya fırfırı.
fırfır kalem. Sen mi kazanmıştın onu?
Evet hocam.
Şey kazanmadı mı ya onu? Şey kazandı onu. Ee, söylemedim ben.
Hocam ben de doğru bilmiştim.
Kimin kazandığını söylemedim mi ben?
Hocam demiştiniz ki ilk başta zaten sekiz B'den kazanan oldu demiştiniz.
Gruplarda yazın. Evet.
Ondan sonra benim cevabımı da doğru gördünüz. Sonra da tekrardan dediniz ki tamam Deniz sana da gönderelim dediniz.
Evet. Tamam ha tamam sana da gönderelim o zaman. Çünkü sen şunu şimdi hatırladım. O çocukla senin aranda bir dakika falan vardı çünkü. O yüzden tamam mı?
Aa,
O, ayrı ayrı attınız ya. Önce o attı, ona da göndereceğim, sana da göndereceğim kalem. Hallederiz. Tamam mı? Şey yapacağız, halledeceğiz. Bana yine hatırlat ama tamam.
tamam.
Şimdi Baran senin e, bir tane öğretmen vardı Veli. Eksi orası şey B. Çizmiş oraya arkadaş. B orası. Senin velin öğretmen miydi?
Ne hocam?
Beni geçen bir aradı, aradı. Senin velin miydi?
Yok hocam.
Senin velinin adı ne?
Hocam annem mi yoksa babam mı?
Ben kimle görüştüm ki bilmiyorum. Senin annenle mi görüştük, babanla mı?
Annemle görüştüm.
Tamam ne adı? Adı neydi? Anne.
Efendim hocam?
Annenin adı neydi?
Zübeyde.
Ha tamam Zübeyde Hanım. Tamam. Tamam. Veli grubunda var mı annen?
Hocam orada eksi üç B yazıyor değil mi?
Çünkü veli toplantısı yapacağız. Veli grubunda var mı annen?
Evet.
Tamam güzel. Pazar günü yirmi bir otuzda veli toplantımız var. Bilginiz olsun.
Hocam.
Tamam hocam.
Tamam. Ya efendim.
Hocam bir şey soracağım. Siz eee, neydi? Eee T C'mizi isim, isim sonra şey, bir şeyler istemiştiniz hocam.
Evet. Evet. Evet.
Kayıt yapmak için siteye.
Evet.
Yaptınız mı hocam?
Onları daha yapmadım. Duruyor onlar. Ee, onları yapacağım. Tamam bir kağıda yazacağım önce. Bunları yapmak kolay değil. Şimdi ben kolejdeyim. Kolejden yeni geldim. Bak derse girdim. Sonra tıpçılara giriyorum. on ikilere giriyorum. on birlere giriyorum. Arada dinlenmem gerek. Bir de onunla uğraşma. O zaman şeyi yani bunu bir haftaya kadar yaparız. Site hazır şu anda. Tamam mı? Ee, bir size şeyle konuşacağım, yazılım şirketiyle. Bak diyeceğim ki öğrenciler kendi kaydı olsa nasıl olur? Benim illa kaydetmeme gerek var mı diyeceğim. Yok hocam senin kaydetmen gerekiyor derlerse ben edeceğim. Yoksa siz olacaksınız. T C'nizle oraya kayıt olacaksınız yine. Bir şirketi arayayım ben. Ama bana dediler ki sen bunların bilgilerini alıp sen kaydetmen lazım. Hani okula gittiğinde müdür kaydediyor ya sizi. Böyle.
Hı.
T C'sini ve Gmail'ini, Gmail'ini göndermeyen var mı?
Oo, güzelmiş hocam. Hocam ben göndermedim daha.
Ben hiçbirini göndermedim hocam.
Gönder G, Gmail, T C.
Hocam ben göndermedim, annem gönderecekmiş.
Tamam, gönderin. Gmail, T C, başka ne vardı? Okul ortalaması. Bu üçü, tamam mı? Şimdi bu, bu soruyu bir dahaki ders yine anlatacağım arkadaşlar. Son bir dakikamız kaldı. Yetişmez. Bir de anlamamıştım.
Hocam bir dakika içinde şurayı söyler misiniz? Şu eksi üç eşittir.
Efendim?
Kaç yazıyordu hocam orada?
E, eksi üç eşittir B. Şurayı diyorsun değil mi?
Evet tamam hocam.
Şurayı diyorsun değil mi?
Hı hı.
Yıldız koyduğum yere.
Evet hocam.
Eksi üç eşittir B. Neden B?
Tamam hocam.
Çünkü iki ile bak buraya bak. Eksi iki ile bu eksi iki birbirini sadeleştirdi. Burada ne kaldı sadece? B kaldı. Anladın mı? O yüzden. Bu B. Evet. Yayın bu arada her an kapanabilir. Tamam mı? Bir on dakika ara
Hocam ne zaman
Hocam.
verelim.
ne zaman öyle dese ki kapanıyor ya.
Evet, evet. Çünkü bir dakika var diye benim önümde kalıyor. Saniyeler var şu anda.
Hocam bu, bu derste.
Evet. Ben görüntüyü kapatayım bir.
Ben iki üç saniye falan bir şey var.
Şimdi on, on dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Yayın her an kapanabilir.